Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün göl yapma projesinin ikinci bölümündeyiz. Yanımızda 10 numara bir ekip var. Böyle bir tanıyalım abi kısaca.
Hüseyin Karaca.
Salih Karaylan.
Nazmi İnce.
Arkadaşlar bu adamlar bu köyü fethetmişler. Hepiniz akrabasınız değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Herkes akraba arkadaşlar. Bugün 10 numara bir temel atma töreni yapacağız. Ne yapıyoruz abi bugün?
Beton dökeceğiz abi. Hayırlısı inşallah.
Tamam.
Malzememiz gelecek birazdan.
Kayalar da geliyor değil mi bugün?
Kayaları da getireceğiz inşallah, beton çekişirse yarın kayalarımızı düzeceğiz.
Şelaleye o zaman bir sonraki bölümde başlayacağız inşallah.
İnşallah, evet.
Bugün arkadaşlar gölümüzün temelini ve kayaların modellerini belirleyeceğiz.
Evet, evet öyle.
Bugün hemen hemen yani işin temeli bitiyor.
Aynen.
Değil mi? İşin altyapısı bir hazırlanacak.
Evet. Tabi. Kaba işi bitiyor.
Aynen, şelale de arkadaşlar bir sonraki bölümde yapacağız ve elektrik tesisatı çekilecek o vakitte.
Aynen.
Evet.
Güzel bir şey yapacağız bugün. Şimdi o zaman bekleyelim. Kayalarımızı alalım. Malzemelerimiz de gelsin. Bismillah deyip başlayalım.
Tamam.
Aynen.
Bak güneş tepemizde ama bu adamlardaki enerji arkadaşlar hiçbir şeyde yoktur. Bugün inşallah bomba gibi bir şey yapacağız. Tahmin ne zaman biter abi? Yani benim öngördüğüm gün cuma günü veya pazar günü.
Tamam. Teslim etme günü mü?
Aynen öyle. Öyle tahmin ediyorum.
Olur abi.
Yani pazara belki şey yapabiliriz yani.
Pazar böyle zemzemli suyumuzu dökelim ya.
İnşallah.
Aynen.
Olmaz mı?
Pazar günü inşallah.
İnşallah. Olur inşallah.
Bence dökelim abi.
İnşallah.
Evet şimdi arkadaşlar malzemelerimiz gelsin. Birazdan kaldığımız yerden bir şekilde devam ediyoruz abi.
Evet.
Evet.
Evet, keyifli seyirler. Arkadaşlar şimdi tekrardan size böyle ustamız bir anlasın neler yapacağız bugün. Usta top sende. Bugün ne yapıyoruz? Ne malzeme geliyordu şimdi yolda?
Bugün hasır demirle kaplayacağız. Ramis teliyle sarıp harçlamasını yapacağız.
Tabanımıza böyle inşaatlarda kullanılan ince hasır tel dedikleri bir tel yapacağız.
Evet. Aynen.
Hem tabanı arkadaşlar hem de şu gördüğünüz yan desteklere, yan duvarlara yapacağız. Bunun sebebi de üstüne bir de herhalde sen güçlendirici bir tel daha koyacaksın.
Ramis teli yapacağız. Onu da aynen.
Ramis tel dediğin ne oluyor? Güçlenme, yani daha sıkı dursun diye değil mi?
Aynen. Sıvayacağız daha işimiz kolaylaşsın diye kullanıyoruz yani.
Aynen öyle. Onun da amacı şu, örnek veriyorum. Şimdi kışın burada çok biliyorsun yağış, kar çok fena oluyor yani. O tür durumlarda burada biriken su toprağın altından sızarken arkadaşlar buraya çökme yapmasın diye. Çünkü alttan baskı gelirse buraya yıkar orayı komple.
Yani hasır demir atmamızın gayesi o.
Aynen öyle. Evet birazdan malzemeler geliyor. Vallahi hava çok sıcak. Ama sizler de sıcak insanlarsınız gerçekten. Ve bu yapacağımız olay ben çok iddia ettim de bence temsil ediyor. Türkiye'de göl mantığıyla, şimdi şelale değil bu, havuz da değil.
Evet.
Göl mantığıyla en profesyonelini yapacağımıza inanıyorum ben. Türkiye tek olacak. Çünkü emsali ben görmesen gördüm usta.
Bir de ilk olacak bizim için tercih.
Değil mi?
<laughs>
Balıklarımızı da hatta böyle hep beraber ekiple beraber dökeceğiz için arkadaşlar. Haydi bismillah, birazdan geliyor malzemeler. Evet arkadaşlar kamyonumuz geldi. Mini kamyon. Buna bütün kayalarımızı dolduracağız. Buraya getireceğiz. Böyle özenle seçeceğiz. Hüseyin Usta, özenle kaya seçiyoruz değil mi?
Evet evet.
Evet, hayalimizi gerçekleştirmeye bir adım daha yakınız. Şimdi kayalarımızı almaya gidelim. Geldiğimizde diğer malzemeler de geliyor. Başlıyoruz. Bugün harbiden bomba gibi başlıyoruz arkadaşlar. Kamyon gitti.
Biz arkadan gidelim.
He, biz bununla mı gideceğiz?
Fark etmez değil mi?
He, sıkıntı yok. Evet, şimdi arkadaşlar arabayla gidiyoruz. İnşallah güzel kayalar buluruz. Hadi o zaman yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi alacağımız yere geldik. Burası bir önceki videolarda, yorumlarda görmüştüm. Bu kayalarla ilgili çok özel şeyler yazmışlardı insanlar. Gerçekten de özel kayalar. Yani definenin ve tarihin olduğu bölgeler buralar. Bizim defineyle işimiz yoktur elbette. Ama gerçekten burada bir tarih yaşanmış yani. Sen daha iyi bilirsin abi, bu köylüsün çünkü. Burada kayalar gerçekten çok özel. Şimdi beraber aşağı inelim bakalım nasıl bir kayalar var. Evet, gördüğünüz gibi bu tarlalardan çıkan taşlar, kayalar hep buralara konmuş arkadaşlar. Dağın başındayız. Şimdi toplamaya başlayacağız. Özel kaya seçeceğiz, tamam mı? Çok özenle ve mükemmel kayalar seçeceğiz. İnşallah güzel bir malzeme toplarız buradan. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, şimdi şöyle bir tepeye çıkalım. Arkadaşlar şöyle kayayı gösterelim. Gördüğünüz gibi delikli. Bunları atacağız. Biraz kırılmalar olabilir. Evet, burada gördüğünüz gibi bir sürü kaya var. Bakın şu kaya da mesela çok güzel. Modelli bir kaya. Şimdi aşağı kısmında da bayağı var. Seçeceğiz buradan. Özenle seçeceğiz. Gördüğünüz gibi tarlalardan hepsini ayıklamışlar. Buralara getirmişler. Şu da çok güzel olabilir. Gördüğünüz gibi bayağı bir düz bir kaya arkadaşlar. Bunu kaldırabilir miyiz bilmiyorum ama bunları da alabiliriz. Bak adam tam böyle Hollywood yıldızı gibi değil mi arkadaşlar?
Evet, evet.
Gözlüğü takmış.
Evet.
Puşuyu da geçirmiş kafaya.
Şimdi ben
Ama sen böyle atıyorsun, kırılmaz mı?
yok abi, yavaş attığımız için bir şey olmaz inşallah.
Evet.
Desen vereceğiz biz bunlara, sıkıntı olmaz yani.
Şimdi Salih Usta arkadaşlar bir parça getiriyor, atınca iki parça oluyor.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, bu da bir yetenek işte kardeşim.
Evet, aynen öyle.
Doğru mu?
Evet abim benim.
Evet, şimdi şu kayalardan biraz toplayalım arkadaşlar. Güzellerinden inşallah. Oo, bak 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 şuna bak. Şunu gördün mü? Bunu alalım abi. Oğlum bu şeye benziyor lan. Başka bir garip bir şeye benziyor. Salih Usta. Nasıl şu? Sence iyi değil mi?
Tamam abi.
10 numara bak bence. İki tane delik var şöyle gördüğünüz gibi.
Abi bak o çok güzel bir taş abi.
Bu da sanki burun.
Dur ben onu bir kaldırabilirsem kaldırayım da.
Sen kaldıramazsın. Benim narin kaslarım kaldırabilir onu.
Dur. Bismillah.
Bakalım Salih Usta Hollywood yıldızı arkadaşlar. Vallahi kaldırdı adam, helal olsun.
Biraz zorlanıyoruz ama.
Yardım edeyim mi?
Akın abimizi sevdiğimiz için değer yani.
Ama harbiden taşımız da mükemmel, aman dikkat et.
Aynen. Burada kalsın, biz arkadaşlar beraber toplayalım.
He, o kalsın, en son atalım onu.
Aynen. Kırılmasın, onun dersleri güzel oldu.
O çok güzel olduğu için deseni kırılmasın, aynen öyle.
Yavaş yavaş ayağında terlik var.
Vallahi ben terlikle niye geldim anlamıyorum ki. Böyle beklemiyorduk ama bak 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 şuna bak.
Tamam taş.
Ya arkadaşlar bak, tuttuğum yere bakın.
Kurban oldum Allah'a.
Sanki böyle kulpu var da kulpundan tutuyormuşsun gibi. Şöyle gösterelim bak. Şu kayaya bak. Hatta bak şuradaki deseni görüyor musun? İçinde kaya sanki monte olmuş gibi.
Bakın taşlarımızı görüyorsunuz.
Bak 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 şunlara bak.
Bakın bakın.
Ama gözünü seveyim atma Salih Usta ya.
Yok ben kırmam, bak bak bu çok güzel bir değerli bir taş.
Evet.
Şeklini göreyim mi abi?
Aynen öyle bunlar. Şahane ötesi, bunları temizleyeceğiz güzelce belki de. Değil mi?
Tabi.
Yıkarız bir kere suyun içinde.
Tabi suya batırız çıkarız ya.
Aynen öyle. Şunu da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kol kaldıralım. Bir taşı böyle harbiden kulpundan tutacağım aklıma gelmezdi.
Tabi.
Vallahi bak.
Doğru söylüyorsun.
Şuna baksana. Kulpundan tutuyoruz bildiğin. Özel bir taş. Bunu da en son atalım. Çünkü kırılma ihtimali yüksek bunun. Bak bak bak. Şu aradaki taşları görüyor musun, kayaları? Şimdi buraya oradan bir geçelim. Bak gel şuna bak. Bak. Buradan belki de milyonlarca yıl su akmış ve burada bir oyuk oluşturmuş. Şunun damarlarını görüyor musun içindeki? Hüseyin abi şu taşa baksana bak, özel damarları vesaire var. Çok güzel bir taş arkadaşlar. Bunu da götürüyoruz inşallah. Hatta bak burada da bir tane var. Bak sana asıl sürprizi yapıyorum oğlum. Allah Allah. Arkadaşlar şu. Ya şuna baksana sen ya. Görüyor musun? Hüseyin abi nimetleri buldum. Bunlar var ya asıl nimet. Şuna bakın arkadaşlar. Tarihi eser bunlar. Bunlarda var ya. Harbiden yüzyıllar binler yatıyor arkadaşlar. Bunları böyle hassas bir şekilde şöyle bir araya koyalım. Çünkü bunu attığımız an kırılma ihtimali var. Ona dikkatli davranacağız. Bak bak bak. Bitmiyor kardeşim, bitmiyor. Ulan akvaryum mu düzüyorsun? Buraya gel. Şuna baksanız arkadaşlar. Bunlar balıklar için tamamen cennet. Tamamen böyle doğal ortamlarındaki taşlar. Bunu da alıyoruz. Bunu da böyle üst üste koyalım. Çok eski taşlar. Yani gerçekten ta jeolojik dönemden kalan taşlar, denizin altında çıkan taşlar bunlar. Buralar eskiden denizmiş tamamen. Bu yalan değil, gerçek yani. Bazı bölgelerde istiridye var. Deniz kabukları var. Yoğun bir şekilde. Bu da demek oluyor ki buralar çok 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 eskiden denizin altındaymış tamamen. Abi şu taşa bak, ben buna aşık oldum ya. Vallahi var, bunu al eve götür boya. Tamam mı? Koleksiyon olarak kullan. Aslında şuralarda daha güzel, daha büyükler var ama çok büyükler. Onları biraz kaldırmak insan gücüyle mümkün olmayabilir. En güzel delikli modelleri aldık. Başka bölgelerden de alacağız. Muhtemelen tek buradan değil. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Onları arabaya yükleyelim. Abiler çalışıyor zaten, devam ediyorlar. Biz de başka bölgeden güzel taşlar seçmeye çalışalım. Arkadaşlar bir tane burada büyük bir kaya var. Çok güzel. Bak burada büyük bir deliği var. Bu delik bayağı bir aşağı doğru gidiyor. Muhtemelen kayanın bitimine kadar diğer taraftan çıkıyordur. Bunu alabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Oğlum çok ağır ya, baksana.
Bak, bak. Aa, oo, yok. Bunu alsaydık çok iyi olurdu. Bunu işte kepçeler buraya atmış. İş makineleri. Ondan dolayı bunlar ağır yani, kaldıramayız. Ama bakalım inşallah daha güzellerini bulacağız arkadaşlar. Çalışmalara devam ediyoruz. Arkadaşlar şu taşa bakın. Tam böyle bir sanat eseri. Bak buradan güzel bir köprüsü var işte, toprak dolmuş. Bunlar suda yine çıkar zaten. Şöyle altını göstereyim. Bak şuna baksana. Yani bu nasıl oluşabiliyor değil mi abi? Demek ki buradan çok su akmış böyle. Su kaynağında olan bir yerde. Böyle delikler, oyuklar oluşmuş. Çok da güzel olmuş. Şunlar muhtemelen kırılmıştır. Bunun yarısı kırılmıştır. Bunlar da onların hattı. Taş uzmanı değiliz ama anlıyoruz yani arkadaşlar. Ama güzel taş değil mi abi sence?
Güzel.
İlgini çekti mi senin de? Neye benzettin?
Beyne benzettim.
Beyine mi? Evet, bu da böyle güzel bir taş. Bunu da atıyoruz arabaya. Şimdi atarken biraz deforme oluyor ama idare edeceğiz arkadaşlar. Bak bir tane daha geliyor bak. Bildiğin kulp gibi tutuluyor arkadaşlar. İki tane parmak girmiş. Baksana da şuna. Çok güzel taşlar. Hava bayağı bir sıcak ama çalışmaya devam.
Gel onu da 150 kilo var bu lan.
Şimdi Seyit Onbaşı moduna girmem lazım. Bak bak bak, Seyit Onbaşı geliyor bak.
Yok ağam yok yok. Antep'in yeni taşı bunu al.
Bak şimdi nasıl atacak bak.
Bismillah.
Yarısı gitti. İki tane oldu o.
Aynen.
Şimdi Seyit Onbaşı bunu nasıl atacağız?
Bunu nasıl alacağız?
Ağır ağır, çok ağır. Kırılmaz değil mi? Taşlarımız garantili arkadaşlar. 1, 2, he bismillah. 1, 2, 3.
Dur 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 dur.
Ritmi yakalayamadık. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar oradan hemen hemen %70, %80 topladık. Değil mi? İşimizi görecek seviye topladık. Şimdi az aşağıda bu kayaların bir farklı modeli. Biz bir öncekine örnek alarak aldığımız kayalardan toplayacağız. Onlar da çizgili kayalar. Sanki böyle hani üstünde özel çizimler yapılmış gibi. Bir miktar da onlardan toplayacağız. Bunları çünkü gölümüzün içinde kullanacağımız için çoğunluğunu bu toplayacaklarımızı dekoratif olarak şelalemizin üstüne ve gölün etrafına o zaman kullanacağız. Şimdi o alana doğru geçiyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıcaktan öldük. Harbiden sıcaktan öldük.
Ben su koymayı unutmuşum dolaba ama Hasan Usta koymuş az önce. Gittim mi kana kana içeceğiz arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim bu desenli taşların olduğu yere geldik. Yani bize göre desenli. Çoğu kişi bunların fosil olduğunu ve burada çok güzel definelerin, tarihi eserlerin olduğunu söylemişti. Bizim onlarla işimiz yoktur. Bak bir tane örnek alıyoruz. Bak şu taşı görüyor musun? Desenli desenli modelli. Daha bu hiçbir şey. Bundan daha güzelleri var. Buralarda çok fazla var arkadaşlar. Bunlardan alacağız. Bunlardan niye temizlediğimizde o çizilmiş hatlar var ya üstünde. Bunu temizlersek bu yüzeyi arkadaşlar tamamen ortaya çıkar. Güzel de olmaz mı?
Tabii.
Vallahi var 10 numara olacak bak ha.
Evet.
Evet. Bu taşlarla fark ettim mi? O taşlar arasında çok fark var.
Yani.
O gerçek bir kaya. Ama bu biraz daha hafif onlara göre.
Bu sanki nakşı işlenmiş gibi, oyulmuş gibi taş.
Ve hafif biraz daha sanki bana göre öyle geldi.
Tabii. Evet.
Tabii şimdi iş bitiminde tam ortaya çıkacak.
Evet.
Biz bir şöyle gezelim.
İnşallah.
Daha desenler var mı bakalım.
Tamam. Tamam. Bakalım.
Şimdi buradan da toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Şunu al abi. Bunlar çok güzel.
Bunlar çok güzel abi. Daha bunlardan daha güzelleri var.
Birinci bunlar.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir kaya parçası. Emin olun çok hafif. Bakın şöyle elimle kaldırıyorum. Ama baksanız kocaman bir parça. Şuralara doğru bakalım tekrardan. Bak burada bir tane kaya var, gördün mü? Bak delikler var böyle. Ulan bir şey değil mi? Oo bak. Taş içine yapışmış. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle göstererek arkadaşlar. Bak gördün mü? Bak burada da delik var. Burada da delik var. Burada da var. Şimdi Akın kardeş Seyit Onbaşı moduna giriyor. Şu kasları boşa mı yaptık lan? He? Şu kasları boşa mı yaptık oğlum? Evet. Haydi bismillah. Kaldırabilir miyim? Oh. Ah. Kardeşim. Üstüne seni de alırdım da. Yorgunum biraz. Bak ben bunu getireceğim ama atamayacağım. Gücümü yolda tükettim. <laughs> Nasıl kaya sizce abi? Güzel olur mu bu?
Çok hoş olur abi.
Sen de videodayız ya, her şey hoş olur deyin ya.
Dedim ben kötü mü olur diyeyim, video çekeyim ya, röportaj çekeyim ya.
Ha güzel değil mi harbiden?
Abi çok güzel abi.
Bak deliklere baksana.
Ya işte bu ön tarafı buna çok hoş durur yani manzara yeri tam var ya.
Aynen öyle. Aynen. Atak mı beraber?
Atalım abi. Yallah bismillah.
1 2 3 dedim ben. Sen say.
1 2 3.
Evet devam.
Yorma kendini, yorma.
He?
Kendini fazla yorma sen.
Ya bir şey olmaz, yorak.
Atar.
Tamam. Muazzam bunlar, bu taşlar birinci birinci.
Antep'te birinci.
Day büyük benim lan. <laughs> Atamik lan.
Yere gitsen.
Evet arkadaşlar, şimdi taşlarımızı yükledik. Bağ doğru geçiyoruz. Bunları tek tek indireceğiz bir de. Ve daha sonra demirimizi serip kayaları yapıştırma işlemlerine geçeceğiz. Şimdi Bağ doğru yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, kamyonumuz geldi. Toprak, taşlarımızı, kayalarımızı döktük. Ortalama bu kadar kaya oldu. Bence belki yetmeyebilir. Ustamıza da soralım. Hüseyin Usta, yeter mi bu kadar? Belki yetmeyebilir gibi geldi bana.
Yetmez abi, yetmez.
Yetmez değil mi abi?
İlave yaparız değil mi?
Bence bir bu kadar daha gidebilir arkadaşlar. Çünkü alanımız 6,5 metreye hemen hemen 4 metre. Güzel bir büyük bir alan.
Evet.
Ama şahane yapacağız. Bir de bir ek olarak biz buraya hafiften bir yuvarlak göl görüntüsü verecek miyiz?
Aynen, biraz keskinliğini al.
Aynen arkadaşlar, şu keskinlik var. Şu tam dikdörtgen tarzını hafiften kıracağız. Hafif bir göl modeli vereceğiz çünkü kepçemiz çalışırken maalesef onu yapamadı. Alan dar olduğu için ve küreği de ona uygun olmadığı için o çalışmayı yapamadı. Biz buraya kazmalarla ufak bir eğim vereceğiz. Böyle yuvarlak hissi vereceğiz. Daha sonra işte bu altına dizeceğimiz o demirle vesaire bugünkü bölümümüzü tamamlayacağız. Güzel şeyler yapacağız. Kayalarımız çok güzel. Bu kayamız da bunu atın gitsin ya. Bu buranın altından çıktı arkadaşlar. Bu işe yaramaz. Bak şöyle desenli desenli. Biraz kırılmalar oldu ama onlar normal. Şu çok güzel. Bu harika arkadaşlar. Şu çok güzel. Bak üstünde böyle istiridye modeli var. Allah bilir kaç bin sene önceki kayadır. İstiridye yani deniz kabuğu modeli var. Biraz bana da su ver lan. Öldüm anasını satayım. Vallahi çok susadık arkadaşlar. Ben şimdi abilerimize ikramlarda bulunayım. Onların enerjisi dinç olsun arkadaşlar. Çekim de yapacağız aynı zamanda. Güzel bir mesai bizi bekliyor. Hadi size keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi bu alttaki hasır teli serdik. Bunun olayı nedir? Videoda bahsettik zaten. Az önce nasıl serildiğini de gördünüz. Şöyle içine atlayalım. Bunun gayesi arkadaşlar, bu sırtını böyle dayayacak. Çökme mökme olmayacak. Hatta farkındaysanız biraz fazlalığı oraya verdik ki o su oradan gelene kışın oraya baskı bindiğinde bu dayansın arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz toprakla taşla da kumla da, ne kumuydu bu? Çakıl kumu.
Bu çakıl kumu abi.
Çakıl kumu. Çakıl kumu değil mi?
Çakıl aynen beton kumu.
Tamam, beton kumu yani.
He he.
Biraz doğallığa da yakın aslında çakıllar vesaire.
Tabi aynen. Lil kum da var içine karışık.
Güzel olur, aynen öyle. Bak şöyle gösterelim. Bildiğiniz çakıl arkadaşlar. Bunu da böyle güzelce tabanına sereceğiz bu betonun üstünü kapatmak için. Hatta ustamız şu an telle arkadaşlar orayı sabitliyor. Evet, şimdi burayı sabitleyecek. Bura tamamen güvenli hale gelecek. Betonun üstüne döktükten sonra çadırımızı sereceğiz. Çadırın üstüne usta beton dökmeyelim dedi. Çünkü tutma ihtimali çok düşük dedi. Doğru mu? Sıkıntı olur herhalde öyle. Ama onun üstüne kayalarla kapatacağımız için çadırımız zaten kalın malzeme arkadaşlar. Sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. İnşallah da öyle olur. Şimdi çalışmalar başladı. Vallahi ekip çok sağlam arkadaşlar.
Ben abi kaç tane atak lan?
İnşallah var ya final güzel olacak. İnşallah final güzel olacak. Önümüzde 5-6 gün var tabii ki ama güzel bir final yapacağımıza inanıyorum.
He.
Şimdi ortalama bir 10 çuvala yakın çimentomuz geldi. Hemen hemen bir traktörün yarısı kadar mı, bir traktör kadar mı desem. Kumumuz da geldi. Şimdi harç yapılacak. Sıvamız, betonumuz dökülecek arkadaşlar. Evet, bize bir iş düşmedi şu an. Biz çekeceğiz sadece. Çünkü adamlar zaten işin ehli arkadaşlar. Baksana. Hollywood yıldızı ya. Evet, ustalarımız adam gibi adam arkadaşlar. İnşallah bugün ölüm ayarını çakıyoruz. Şelaleyi bugün yetişmeyecek. Ustamız öyle söyledi değil mi usta? Bugün sadece bu temeli oluşturuyoruz. Sadece beton döküyoruz o zaman bugün.
Bırakma bırak.
Değil mi?
Zemin betonu dökeceğiz.
Bugün iki iş yaptık. Kayalarımızı getirdik ve temelimizi oluşturuyoruz. Hadi bakalım, keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi hasır tel serildi. Ustamız bu köşedekileri de serdi. Tek tek telle şimdi birbirine sabitliyor. Daha sonra üstüne burada gördüğümüz topraktan, kumdan dökeceğiz. Çimento içinde var. Döktükten sonra güzel sulayacağız. Daha sonra bu betonlaşacak. Güzel bir şey olacak bence. Güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdi Cuma abi de geldi. Bir de Cuma abiye soralım bak. Adam ilk defa görüyor. Cuma abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hemen ilk yorumlarını alalım.
Aa, valla süper olmuş ha.
Mikrofonu uzatıyoruz arkadaşlar.
Güzel olmuş.
Görüyor musun geleceğini? Güzel olur mu?
He he, belli, valla güzel olmuş.
Evet.
Hasır tel komple kaplamış.
Şimdi burası biterse arkadaşlar Cuma abiye de yaptıracağız inşallah.
İnşallah.
Oraya biraz daha büyük yapabiliriz abi.
Valla bizim oraya gider de buraya değil de diğer yere inşallah ya.
Olabilir mi?
He ya.
He, diğer yer bak, spoiler geldi arkadaşlar.
He ya.
Diğer yerin havası geldi.
Diğerine inşallah.
Şimdi evet, böyle kumumuzu döküyoruz arkadaşlar.
Abi gülümse.
Abi zaten izleyen bilir, beni gören tanır.
Allah Allah.
Abi.
Evet arkadaşlar, hemen hemen bitmek üzere. Havada karanlık çöktü. Hüseyin Usta şu an çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısım döküldü. Dediğimiz gibi bu beton muhtemelen buraya anca yeter.
Sana benziyor.
Bir araba daha gelecek. Hüseyin abi, bir araba daha bugün mü gelecek bir traktör?
Yok, yeterli buraya.
Bu yeterli mi?
Sonra çadırın üstüne dökeceğiz.
Abi sen onu nereye benzettin ya?
Ne?
Ben onu nereye benzettin sen ya?
Benziyorsun abi.
Çadırın üstüne dökeceğiz.
Çadırın üstüne mi? Nasıl yani?
Saçım onun gibi de kısa ha. Gördün mü saçımı?
Saçını açsana bir.
Yok yok.
Açma, bozma bozma şimdi.
Böyle güzel böyle.
Branda açacağız ya yere.
Tamam.
Brandanın üstüne dökelim.
Dökecek miyiz?
Tabii.
Bak niye bize olmasın lazım?
He, taban kısmına dökeceğiz. Yüzeye dökmeyeceğiz.
Abimizi
Kenarlara.
Brandanın üstüne.
sevdiğimiz için akşam bile çalışıyoruz.
Ama kenarlara yok.
Tamam, kenarlara nasıl?
Kenarlara branda direkt olacak.
Hem dayı, ayıpçalı yok.
Bu adam Burak Özçivit'in şu anki haline benzemiyor mu? Sakallarıyla <laughs> vesaire.
Yok abi sağlık kısa ya. Sırf şöyle biraz şey olsa.
Yo, gene benziyor ya. O şeyde oynuyor ya. Kuruluş Osman mıydı?
Tamam işte onda oyun işte.
He? Evet, benziyorsun.
Saç, o saç uzatıyordu o oğlan saçı dökülüyor ondan kısaltıyor.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Bugünkü işimizin finaline geldik. Güzel bir şekilde taban kısmı tamamen beton oldu. Şimdi yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın neler yapacağız?
Yarın ramis telini yapıp duvar çalışmalarını yapacağız.
Tamam. Başka bir iş olma ihtimali var mı?
Başka yok.
Çadırda seriyoruz.
Kısım kısım.
Çadırda seriyoruz yarın.
Aynen.
Yarın arkadaşlar bir kısım daha çalışma yapacağız. Bugünlük tamamlandı. Bugün kayalarımızı getirdik. Büyük problemi çözmüş olduk aslında şu an.
Hemen hemen.
Evet.
Evet.
O tel kısmını çözmüş olduk. Yarın da bunu tamamlayacağız. Onu video koymamıza gerek yoktur zaten.
Aynen.
Bir sonraki şelale aşamasına geçtiğimizde ve taşları düzmeye başladığımızda 3.
Taşlı düzeltelim.
bölümde görüşürüz inşallah. Evet, bugün güzeldi, yorucuydu ama güzeldi.
Aynen.
Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz abi.
Eyvallah. Bir sonraki bölümde bu ekiple mi görüşüyoruz gene?
Aynen.
Evet, aynen.
Ekip bomba bitirmeden bırakmıyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Eğer diğer bölümleri de izlemek istiyorsanız, yani bu serüvende bize eşlik etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.